Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Bugünkü şifa çalışmamızda renklerle ilgili olacak. Videonun sonunda, açılımın sonunda hangi rengin enerjisine ihtiyacınız var bunu belirleyeceğiz ve yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Daha sonra siz bugün neler yaşayabilirsiniz bunları görelim. Evrensel enerji kartı, özgürlük sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eğilimi ve tutarsızlık dedi. Kurt metaforu olarak geliyor. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren dedi. Değnek şövalyesi ile beraber. Şimdi değnek şövalyesi sabırsızlıktan ve fırtınalı süreçlere girmekten bahseder. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda daha çok hırsın hakim olduğu bir sürecin içerisinde diyebiliriz aklınızdaki kişi için günün enerjisinde. Daha çok böyle fazla fazla elde etmek isteyen, hatta burada o elde etme isteğiyle beraber başkalarının hakkına bile girebilecek enerjilere geçen biri olarak geliyor. Şimdi buradaki enerji genel olarak insanların ona karşı olduğunu düşünen biri olduğunu bize söylüyor diyebiliriz. Yani burada daha çok herkes benim işte mutsuz olmamı istiyor, herkes benim başarısız olmamı istiyor dediği bir öfke durumu var burada. Şimdi günün enerjisinde normalde böyle olmayabilir ama bugün enerjileri, aktif olan enerjileri bu şekilde diyebiliriz. Hayatında biraz sıkıntılı bir sürecin olduğunu düşündüğü bir aşamada burada biraz mücadele etmesi gerektiğine dair bir inancı var. Genel olarak hani bazen insanlar hepimiz için olur ya, bazen böyle sanki herkes her şey bize karşıymış gibi düşünürüz. Herkes ya da her şey bize, bizim böyle mutsuz olmamız için bizi aşağıya çekmesi adına bir şeyler yapılıyormuş gibi hissederiz ya. Burada böyle bir enerji var ama en çok da bunun sebebi çok ciddi şekilde kıskanç bir enerji içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bize daha çok değersizlik ve kaybetme korkusunun olduğunu gösterir. Kendi çıkarlarını daha ön plana aldı ve bu süreçte kendi çıkarları için başkalarını ne diyelim, başkalarının hakkına girebilecek bir enerji oluşturduğu bir süreçte. Şimdi yükselen, artan, ilahi eril, üzüntü, tanıma, ruhun karanlık gecesi, ara verme ve sevgi boyutuna geçiş dedi. Şimdi burada enerjisi artıyor. Daha çok eyleme geçmek, bir şeyleri çözmekle ilgili bir enerji ortaya çıkıyor diyebiliriz. Ama buradaki enerji daha çok ruhun karanlık gecesiyle beraber, bilinçaltındaki o karanlık enerjiler, negatif enerjilerle beraber onu geri plana çekiyor diyebiliriz. Özellikle aklınızdaki kişi erkekse, yani video izleyen arkadaşım kadınsa eğer, burada daha çok harekete geçme, eyleme geçme, bir şeyleri çözme, bitirme durumunun içerisinde bu zamana kadar girmemiş olabilir. Örneğin ikili ilişkinizde sadece siz çabalamış olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi daha çok böyle harekete geçemeyen, eyleme geçemeyen biri olabilir. Burada aslında sistem diyor ki senin enerjin artıyor. Sen daha çok artık buradaki gelen fırsatlarda eylemsel olmalısın, bir işi daha kolay çözebilmelisin, hareket ve verme enerjisine geçmelisin dediği bir durumun içerisinde. Ancak işte burada o enerji artsa da korkular onu daha çok böyle geri plana çekiyor diyebiliriz. Yani çakralar, yani daha doğrusu numerolojide çakralarla ilgili boş çakra deriz ya da çakranın çukuruna düşmek deriz. Aslında sistem bize sınavlarımızı verebilmemiz adına birçok artı ne diyelim özellik vermiştir ama işte bu şöyle konuşma yeteneğinden gidelim örnek olarak. Çok güzel konuşabilirsiniz. Böyle insanlara konuşarak, bir şeyler anlatarak insanların hayatını değiştirip dönüştürebilirsiniz. Onlara katkı sağlayabilirsiniz. Ya da insanlara karşı o konuşmayı, yani negatifine düştüğünüzde de çok fazla boş konuşabilirsiniz, dedikodu yapabilirsiniz ve ya da kendinizi ifade edemeyebilirsiniz. Böyle düşünebilirsiniz. Yani iki uç noktadır. Orada da dengeyi sağlamak ve pozitifte kalmak önemlidir. Burada da böyle bir şey var. Yani sistem aslında ona diyor ki sen erilsin ya da kadınsa bile eril enerjini biraz daha arttırman gerekiyor. Hayatındaki o değişime, dönüşüme, eylemsellikte blokajların olabilir. Bu alanı açman gerekiyor ama korkuları onu daha çok böyle geri plana çekiyor diyebiliriz. Üzüntü, tanıma ve ara verme. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili Bir ara verme durumu yaşanmış olabilir. Bu ara vermeyle beraber aslında daha yakın enerjilere geçme isteği içerisinde olduğunu fark etmiş olabilir. Toparlıyorum cümleyi, tam kuramamış olabilirim. Yani buradaki enerjiyle işte o ara vermeyle beraber aslında ne kadar yanlış yaptığının farkına vardı. Daha yakın ve sıcak enerjilere geçmek istediği bir sürecin içerisinde bu enerjide olamadığı için biraz üzüntülü ve sıkıntılı bir sürecin içerisinde. Şimdi buradaki enerjiye genel olarak baktığımızda sevgi boyutuna geçmesi gereken biri olarak geliyor. Şimdi buradaki ara verme ve ruhun karanlık gecesi aslında özellikle burada sevgiyi almaktan korkan biri ise eğer ve sizinle beraber o sevgiyi hissetmeye başladığı süreçte kaçma durumunun içerisine girmiş olabilir. Yani sevgiyi bilmeyen biri, sevgi gösteren biri olduğunda karşısında bundan korkup kaçabilir. Mantık olarak baktığınızda çok saçma gibi gelebilir ama bilinçaltı kendini bu şekilde korumaya alır. Buradaki enerji de böyle daha çok bu ara verme ya da bir şeylerin direkt ara vermemiş olabilirsiniz ama soğuk enerjilere geçmiş olabilirsiniz, sıkıntılı bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. Her zaman arada bir mesafe olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bunun asıl sebebinin aslında kendini sevgiye tam olarak açamaması diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir ve aile hayatında neler olabilir? Kaybetme korkusu yüksek biri. Yani burada daha çok böyle egosu yüksek, kendini çok beğenmiş biri olarak, işte çok güçlü biri olarak kendini gösteriyor ya da siz bu şekilde tanımlıyor olabilirsiniz aklınızdaki kişiyi ama arka planda değersizlik duygusu, kaybetme korkusunun olduğunu söyleyebiliriz. Mahkeme, güç, değnek dokuzlusu, denge, kupa dörtlüsü, adalet, büyücü, kılıç sekizlisi ve imparatoriçe. Şimdi iş hayatıyla başlayalım. Özellikle aklınızdaki kişi evliyse eğer aile alanını evlilik olarak da alabilirsiniz. Şimdi iş hayatıyla ilgili başlarsak eğer aslında çok yoğun ve önemli bir süreçten geçiyor diyebiliriz. Üç büyük arkana geldi. Mahkeme, denge ve büyücü kartı. Şimdi iş hayatıyla ilgili bazı şeylerin daha net farkına varmaya başladığı bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz. Burada bir uyanış var aslında. Bir şeylerin farkına varmak, yaptığı yanlış ya da doğruları görmek ya da çevresindeki insanları daha net tanımlama süreci içerisinden geçiyor. Denge kartıyla beraber burada artık özellikle o uyanışla beraber yaptığı yanlışlar ya da yanlış yaptığı ya da doğru yaptığı ama eksik yaptığı şeyleri fark etmeyle beraber daha dengeye gelmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Burada hem duygusal tarafı dengeleyen hem de mantık tarafını dengeleyen biri olarak geliyor. Örneğin çok duygusal birisi daha mantıklı bir şekilde hareket etmesi gerektiğinin farkına varmış olabilir. Çok mantık mantık giden biri ise de biraz daha böyle duygusal açıdan da bakması gerektiğini fark etmiş olabilir. Örneğin yanındaki iş arkadaşlarıyla ilgili olabilir. Onları bu zamana kadar çok anlayamamış olabilir. Onlarla ilgili farklı yargılarda bulunmuş olabilir ama arka planda aslında onlarla ilgili yaptığı bu yargıların doğru olmadığını fark ettiği bir sürecin içerisinde olabilir. Büyücü kartıyla beraber de burada artık aslında iş hayatında birçok şeyi değiştirip dönüştürebilecek güce sahip olduğunun farkına vardığı bir süreçte. Şimdi denge kartıyla biraz önce dediğim gibi şimdi iş hayatı hep iyi gitmiş olabilir. Umarım öyledir zaten ama şimdi burada ne kadar iyi de gitse çevresindeki insanları çok anlayamayan ya da tam olarak istediği hedeflere ulaşamayan biri olabilir. Burada artık bu uyanışla beraber tamamen bütün gücü kendi eline aldığını fark ettiği, hissettiği bir süreçte olabilir. Güzel geldi burası. Şimdi sizin ilişkisinde neler olabilir dediğimizde güç, kupa dörtlüsü ve kılıç sekizlisi geldi. Şimdi öncelikle karamsar bir enerji içerisinde diyebiliriz. Burada birazcık üzgün, kendini kapattığı bir sürecin içerisinde olabilir. Genel olarak burada sizinle ilgili gelen fırsatları çok da görebilen bir enerji de değil kupa dörtlüsüyle beraber. Şimdi güç kartı, aranızda egosal savaşlar olabilir. Ne kadar burada anlayışlı olmaya çalışsa da, ne kadar sizinle ilgili bazı şeyleri alttan almaya çalışsa da arka planda kendi gücünü her zaman göstermek isteyen biri var. Burada biraz şey hissettirdi. Muhtaçlık yani şöyle, yani burada kendi değerini karşısındaki kişinin muhtaç olmasıyla ölçen biri olabilir. Yani illa para gibi düşünmeyin ama duygusal olarak da ona çok bağlı olduğunuzu, bunu hissetmek istiyor olabilir. Yani kendi gücü başkalarının ona karşı gösterdiği şeyle değerlendiren biri olarak geliyor. Çünkü burada altta aslında kendi çaresizliği de var. Şimdi kılıç sekizlisiyle beraber kendini aslında bu ilişki içerisinde ciddi bir çaresizlik içerisinde hissediyor. Buradaki çaresizlik ilişkinin ilerlemesiyle ilgili adımlar atması gerekiyor olabilir. Farklılıklar kendi hayatında yapması gerekiyor olabilir ama bunu yapabilecek güçte değil. Daha çok elim kolum bağlı dediği bir durumun içerisinde. Ama burada şunu söyleyeyim, daha çok kendini güçsüz hissettiği için böyle, çaresiz hissettiği için böyle ama aynı zamanda sizin de çaresiz hissetmenizi istediğini söyleyebiliriz. Çünkü sizdeki kendisi çaresiz hissettiği için sizin de o çaresizliğin içerisinde olduğunuzu görmek farkında olmadan da olsa o egosunu biraz tatmin ediyor diyebiliriz. Aslında burada yapabileceği birçok şey var ama bunu yapabilecek güçte kendini görmüyor.
Şimdi biraz bu alanı kırması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir? Dediğim gibi burası bir evlilik varsa evlilik olarak alabilirsiniz. Evlilik yoksa da ailesi, anne baba, akrabalar olarak alabilirsiniz. Değnek dokuzlusu, adalet ve imparatoriçe geldi. Öncelikle evlilik olarak, yani evliyse eğer, buradaki enerji daha çok eşle ilgili bazı konularda haksızlık yaptığını düşündüğünü söyleyebiliriz. Burada ne kadar böyle isteyerek bir şeyler yapsa da arka planda vicdani olarak da kendini suçlu hisseden bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Özellikle bir aldatma vesaire gibi bir durum varsa. Şimdi değnek dokuzlusuyla beraber aralarında çok ciddi şekilde bir duvar var. Burada daha çok böyle karşı taraftan kaynaklı olabilir. Şimdi buradaki duvardan kaynaklı bir şeyler yaptığını savunan biri olabilir aklınızdaki kişi ama diğer taraftan da her ne olursa olsun bunu yapmamalıydım dedi bir çelişkinin içerisinde kendi iç dünyasında ve karşı tarafında çok güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Karşı tarafı çok güçlü olarak görüyor. Şimdi diyorsanız ki hayır bir evlilik vesaire yok diyorsanız eğer, burada aile alanında anne ile ilgili konular ya da işte yaratım, üretimle ilgili konuların ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Aile içerisinde adaletsizliklerin olduğunun çok net farkında. Şu an soğuk enerjilerde olabilirler. Dediğim gibi değnek dokuzlusu böyle duvar örmektir, yorgun düşmektir, biraz da korkudan bahseder. Bu enerjilerin çok hakim olduğunu söyleyebiliriz. Kendini suçlu hissediyor ama aileyle ilgili. Şimdi özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz bu bilgi bence çok önemli. Çünkü karşınızdaki kişi de bu suçluluk duygusu varsa yani ne kadar işte mutsuz da olduğunu söylese de ya da başka durumlardan kaynaklı devam ettirdiğini söylüyor olsa da içten içe duygusal olarak yanlış yaptığını düşünen de bir enerji içerisinde. Bu da sizinle ilgili harekete geçmek ve eyleme geçmekle ilgili konularda belirleyici olabilir. O yüzden buna dikkat etmenizde fayda var. Şimdi sizin hayatınızda bugün neler olabilir? Kupa onlusu, aşk, romantizm, keyifli zamanlar, uyum, barışmak, maddi kazanç ve dişil enerji dedi. Aslan metaforu olarak geliyorsunuz. Cesaret ve güç, çalışkan ve çabalayan, insan kamil ve mürşit mertebesine ulaşan. Çok güzel geldi bugünkü enerjileriniz. Şimdi daha çok güven konusunun ön planda olduğu bir gün olacak diyebiliriz. Burada kendi enerjinizin farkına vardığınız bir süreç ortaya çıkacak. Daha çok böyle uyumlu enerjilerde olacaksınız. Görüşmediğiniz birileriyle barışabilirsiniz. Maddi olarak çok şanslı olabilirsiniz. Fırsatlar size gelebilir. Özellikle kadınsanız eğer dişil enerjiniz burada daha da artabilir. Bunu çok daha net hissedebilirsiniz. Burada biraz güzelliği hissetmek de var diyebilirim. Kadın da olsanız, erkek de olsanız kendinizi daha değerli ve güzel hissettiğiniz bir sürecin içerisine girebilirsiniz. Burada birazcık Var. Birilerinin sizinle ilgilenme durumu. Bu illa bir partner gibi düşünmeyin. Birilerinin size güzel olduğunuzu söylemesi, işte karşı cinsle ilgili özellikle. Burada kendinizi çok daha böyle iyi hissettirecek diyebiliriz. Daha güçlü olduğunuzu, ya ben işte bir sürü sorun yaşıyorum ama aslında çok güçlüyüm, işte çok güzelim ya da işte çok yakışıklıyım, güvenilir, mutlu bir beraberliğin içerisinde ben de olabilirim dediğiniz o umudunuzun, ümidinizin arttığı bir gün olacak bugün. Çok güzel geldi. Dersler, teslim olma, karmik partner, ilham perisi, dönüşüm, kabile ve özler kartları geldi. Şimdi burada günün enerjisine baktığımızda aslında gizli saklı olan durumlarla ilgili özellikle ikili ilişkilerde biraz gizli saklı bir ilişki olması gerekiyorsa, üçüncü kişilerin olduğu bir durumun içerisindeyseniz ya da kendinize doğru gelmeyen bir şeylerin içerisindeyseniz eğer, bu konuların değişip dönüşmesi gerektiğinin farkına vardığınız bir gün olacak diyebilirim. Daha çok yaşadığınız şeylerin farkına varıp o ders alma süreciyle beraber teslimiyete geçtiğiniz bir durumun içerisinde olacaksınız. Yani buradaki enerji, evet ben şu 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 durumdan dolayı bunları yaşıyorum. Buradan görmem gereken şeyler bunlar ve ben bunları değiştirip dönüştürmeliyim dediğiniz ve geleni tam olarak, yani gelen dersi de tam olarak kabule geçtiğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Bu ne demek? İnsanlar bir şeyler yaşadığında hep böyle karşı tarafı suçlarlar ya. Artık bu alandan çıkmaya başlıyorsunuz. Yani işte o öyle dedi, işte o aslında orada mutlu değil de benle şöyle mutlu aslında ama işte harekete geçemiyorlar. İşte ya da benim karşıma hep güvenilmeyecek insanlar çıkıyor, bu benim suçum mu'ları bırakıp kendi alanınıza dönüp baktığınız ve bu alanda değişim ve dönüşüm kabul ettiğiniz bir sürecin içerisinde olacaksınız. Özellikle hayatınızda karmik partnerler sürekli bu tarz sizi aşağıya çeken, ikili ilişkilerde mutsuz, huzursuz olmanıza sebep olan benzer olayları farklı kişilerle yaşadığınız ilişkilerden geçiyorsanız eğer, burada artık bu alanı fark etmeniz gerektiği ve bununla ilgili sinyallerin gelmeye başladığı bir süreçtesiniz. Uzun süredir böyle olabilir zaten. Özellikle birçoğunuz için, herkes için bunu söyleyemem tabii ki ama birçoğunuz için burada ailesel bir karmanın olduğu, yani atalardan gelen bir durum olabilir. Yani buradaki enerjiye baktığımızda aslında ikili ilişkilerinizde yaşadığınız şeyleri nasıl değerlendirirsiniz? İşte yaşadığınız durum her neyse, örnek veriyorum, hep üçlü bir durumun içerisinde kalıyorsanız, bilin ya da bilmeyin, bakın birçok kişi farkında olmadan, yani karşısındaki kişi diyor ki bekarım, bir beraberliğe başlıyorlar, bir süreç geçtikten sonra evli olduğunu öğreniyor. Şimdi bu sayı o kadar fazla ki Yani bu şekilde de olabilir, bilerek de başlayabilirsiniz. Gelir karşınızdaki der ki biz aslında boşanma aşamasındayız da işte ben aslında sevmiyorum da biz artık arkadaş gibiyiz, hatta arkadaş gibi bile değiliz, evlerimiz ayrı bilmem neler falanlar filanlar bir sürü şey olabilir. Bu şekilde de başlanmış olabilir örnek olarak. Üçlü bir durumun içerisinde sürekli kalıyorsanız eğer, burada görmeniz, bakmanız gereken şeyler olduğunu fark etmeniz önemli. Geçmiş ilişkilerinizdeki ortak noktalar neyse bunları güzel bir değerlendirme yapıp benim ailemde bunları yaşayan var mı? İki taraflı olur ama tek taraflı bakmamak gerekir. Yani örnek olarak siz hep işte evli olan birilerinin hayatına dahil oluyorsanız eğer, kendi ailenizde de evli olan biriyle beraber olan bir akrabanız var mı? Ya da tersi durumda akrabanız evliyken akrabanızın evliliğine dahil olan üçüncü bir kişi var mı? İki şekilde bakmanız gerekir. Ve bu alanda görmeniz gereken şeyler neler? Ya da işte akrabalarınızda genel olarak bu tarz yargılamalar var mı? Siz böyle yargılamalar yaptınız mı? Buradaki ortak noktaları görüp bu alanlar üzerine gitmek bu tıkanıklığı diyelim, o sevgi akışının bozulma durumunu çözmenize artı sağlar, katkı sağlar. Ama bunu yaparken de lütfen şuna düşmeyin. Yani yargılayıcı şekilde değil. Sadece tanıklık etmeye odaklı olun. Görmeye odaklı olun. Görün. Ben yapardım yapmazdım değil. Bu hayatta herkes her şeyi yapar. Bu çok net. İnsanız, her şeyi deneyimleyebiliriz. Özellikle ağzımızdan çıkan bir şey varsa bununla sınanırız. Bu çok nettir. O yüzden lütfen kimseyi yargılamadan, aynı zamanda kendinizi de yargılamadan bu tarz değerlendirmeler yapmak katkı sağlayabilir. Dönüşüm, kabile ve özden kartı. Bu alanda artık aileden gelen, atalardan gelen özellikle bu alanları şifalandırmak, bu alandaki o değişime dönüşüme adımlar atmak, çok net şunu söyleyeyim, gizli saklı şeylerle ilgili özellikle bu enerji çok yüksek. Bu alanı açmak sizin kendi değerinizin farkına varmanıza sebep olacak. Arka planda birçok şey çalışabilir. Kendini değerli görmeyen kişiler, hep ikinci sırada ya da üçüncü sırada kendini gören kişiler üçlü durumların içerisinde olabilir örneğin. Ya da gerçek bir ilişki istemeyen kişiler olabilir gibi gibi bir sürü şey söyleyebiliriz. Evet, bu alanlara bakmak katkı sağlayacak günün enerjisinde. Şimdi çok uzun olmasın. Açalım. Günün mesajlarını da alalım ve şifa için renk belirleyelim. Okuduğun bölüm, seçtiğin yol, yaptığın iş, benimsediğin düşünce, en sevdiğin renk, yaşadığın yer, aşık olduğun insan değişebilir. Değişmek, kaybolmak değil, kendine ait olana bürünmektir dedi. Şimdi bir tane de olumlamamızı alalım. Her şey olabilecek en güzel şekilde ve en doğru zamanda gerçekleşiyor. Hayatın akışına güveniyorum diyebilirsiniz. Şimdi yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için şifa çalışması yapacak. Bugün hangi rengin enerjisine ihtiyacınız var?
Sarı. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için sarı enerjinin, sarı renginin enerjisinin bedeninize, alanınıza yüklenmesi için çalışma yapılacak. Sarı renk egodur. Burada egonuzu tam olarak görebilmek, ego ile ilgili her zaman söylerim. Ego çok güzel bir şeydir aslında. Bir insan için daha ileriye gidebilmesi için olanaklar sağlar. Ama egoda o dengeyi sağlayamadığınızda da başta kendiniz ve karşınızdaki insanlar olmak üzere birçok kişiye böyle nasıl söyleyelim, ciddi şekilde hayatı zindan edebilecek durumlar ortaya çıkabilir. O yüzden çok çok kıymetlidir. Solar plexus çakra ile ilgili ve sarı renkle ilgili çalışma bugün yapılacak. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.